Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizinle yeni bir oyunum diyeyim artık, oyun yani oynayacağım. P E S iki bin on iki. Umarım sesim geliyordur. Ayrıca koldan oynayacağım, hani PlayStation kolundan. Ee, ben deplasman olacağım. Zaten takımlar belli. Barcelona ve Real Madrid. Ben Real Madrid'im. Oyun planını şimdi hemen uzatmadan bir seçeceğim ben buradan. Ee, benimki bu böyle işte, hani şöyle göstereyim. Ben seviyorum bu kadroyu. Şu genel ayarlara bakayım. Orta seviyede oynayacağım ilk başta. Bunu yirmi dakika mı? on beş dakika iyidir ya. Yarım saatlik video çıkar işte. Değil mi? Ben bunu kese kese yaparım. İlk yarı bitsin. İlk yarıyı koyarım, ikinci yarıyı koyarım. Öyle yapacağım aynen. Topu belirleyelim. yirmi dört bölüm olur herhalde seri yani. Birden başlasak diyorum. Salla salla. Neyden başlayalım? iki bin yediden başlayalım. Penaltı vuruşları açık, uzatma falan açık. Tamamdır. Formaları değiştirmeyeceğim. Stadyum Camp Nou. Tamam, zaten Barcelona sahası. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ayrıca herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun, mübarek olsun. Ne deniyorsa artık. Allah kabul etsin ayrıca. Onu da söyleyelim. Kurban kesen arkadaşlarımız, namazı kılan arkadaşlarımız için. Neyse başlayalım artık Allah'ım. Gel buraya. Gel, gel, gel. Bayağıdır oynamıyordum ben de bu oyunu. Video ile beraber oynarım. Bir, üç, iki ay falan oldu. Yok, üç ay olmuştur. Mümkün vallahi, doğrudur. Oynayamıyorum. Ayrıca o yuvarlak yerlerden değil, tuşlardan oynuyorum. Şu an yuvarlak yerlerden oynuyorum mesela. Yok yok, ben normal oynayacağım. Allah. Ya. Hah, ver şu topu bana. Ayrıca oyunu nasıl multiplayer oynarsanız onu da göstereceğim size. Ama başka bir videoda. Ronaldo ile ilk gol gelemiyor. <laughs> Ya tam da heyecanlanmıştım ha. Hadi. <laughs> İlk yarı bitsin de videoyu bitirelim. Part part yükleyelim. Sonra yüklemesi uzun oluyor. YouTube'a direkt attığım için boyutunu küçülttüm ilk başta. Ya yeni bir benim şey bulmam lazım, recorder. Bana Handbrake dışında bir tane şey bulun. Video renderlama programı.
Nedense bugün doğru düzgün konuşamıyorum. Zaten saat kaçtı? Aman be, anlatmayacağım hiçbir şey. Bugün olanları anlatmayacağım. Şunu söyleyeyim, saat dörtte evdeydim. yedi buçukta evden çıktım. dörtte evdeydim. Allah, hayır. Penaltı değil değil mi? He, değildir ya penaltı. Niye olsun? Ama çok yakın gol arkadaşlar. bir sıfır öndeler. Bakın diyorum size. Neyse tamam, öyle olmadı. Rahat. Daha deminki pası ben atmadım ha, otomatik attı. Onu ayarlayabiliyorsun sanırım oyuncu profilinden. Hadi be, doksana girerdi o top. Kaleci tutmayaydı. İyiydi. Ortalarım hiç iyi değildir ayrıca. Yani şimdiden söyleyeyim. Sonra vay buydu da vay şuydu da gol. Çok basit oldu ya. beş bölümde bir zorluk seviyesini değiştirelim isterseniz. Ama Superstar'da da oynayamıyorum ben ha. Bir kere denedim. Maçın ilk yarısı zaten on beş bir. on beşe bir. Ne demek? Profesyonel de oynarım ama. Eskiden hep profesyonel oynuyordum. Uzun süre oynamayınca dedim hani video ile beraber orta seviyeden başlayayım. Ay, ay. Allah'ım! Allah'ım! Tamam. Telaş yok. Sakin oluyoruz. Sinirlerimize hakim oluyoruz. Şarkıda da söylediği gibi. <laughs> Bu şarkıyı dinleyeniniz var mıdır? Bir kere, iki kere. Ben, benim duymuşluğum var. Hani öyle aman aman dinlemişliğim yok da. Allah'ım! Tam konuşurken ataklar da böyle olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın hani. Tam konuşuyorum, konu kesilebilir. Sonra ben konuyu genellikle unuturum zaten. Hay! Geri zekalıya bak ya. Ee, mal! Uf, çalıma for.
Hadi be. Çok güzel bıraktı ama. O topu alırsam gol yapardım ben. Allah. Defansta boş yakalandık. Allah kahretsin. Ha tamam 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 tamam. Defans toplandı. Defans toplandı. Uf, adamsın be. Oğlum defans adam etten duvar, etten duvar. Adamdan duvar diyecektim az kalsın. Hayır. Hadi Ronaldo. Çıkan seslerden <laughs> dolayı özür dilerim arkadaşlar. Oluyor böyle, oyunu kendim için, kendi için, oyunun içindeymişim gibi hissediyorum. Üf, yine cümle kuramı şovlar. Messi de top. Messi köşeye vurmaya çalıştı ama başarısı şu. Ayrıca X P Gaming'in üyesi ya asıl kurucusu Tan Savaş Aktaş artık aynı apartmanda değil, aynı ilçede değil. Hala İzmir'de ama Narlıdere'de. Yani neresi olduğunu söylemeyeyim artık. Adres falan vermeyeyim. Bulursunuz siz. <laughs> Kendisi bu durumdan büyük ihtimalle hoşlanmayacak da. Yapacak bir şey yok. Söyledim artık. İnşallah sağ üst köşede F P S'i görmüyorsunuzdur. Aklıma konuşacak konu da gelmiyor ki konuşayım. Hay geri zekalı Ronaldo. Mal mıdır nedir ya? Sinirlerim tepeme atıyor vallahi. Bir de sarı kart görürsem şimdi iyice sinirlenirim ben. Uf, ayrıca şu an bayramda bizim neredeyse bütün arkadaşlar çıktı. Bir tek Haşim var işte burada, Haşim oyunda. O, o var. Ben varım. O kadar yani, şu an kimse yok. Herkes gitti. Dört günlüğüne ne yapacaklarsa. Allah Allah. <laughs> Şakasına söyledim bunu. Herkes yani dört günü çok değeri bile olabilir. Herkes öyle düşünmeyebilir yani. Ben böyle düşünüyorsam başkası farklı düşünüyordur. Ben burnumu kanatacaktım az kalsın. Kanadı bugün.
Ama hani böyle amaçsız bir şey için kavgadayken çocuk çocuğa bir tane kafa attım. Çocuk geldi bana bir vurdu. Bir şey olmadı ama olsun. Kanadı mı kanadı. Ya uf, gel buraya. Abi adam defansı kurşun gibi geçti vallahi. Mermi gibi geçti adam. Hadi be. Uf, paslaşmayı gördünüz değil mi? Hadi be. Uf. Uzaktan denedim. Ay. Lan burnum kaşınıp duruyor. Kanayan taraf. Korkuyorum kanayacak diye. Gerçi alıştım. Benim burnum rahat bir otuz kere falan kanamıştır. Ya pas ver. Neyse, mümkün olduğu kadar küfretmemeye çalışacağız. Kanal fragmanı yani gördünüz siz de burada ne diyorum. Hey! <laughs> Ah. Dakika otuz yedi. İlk yarı bitmek üzere. Ve bir sıfır öndeyim. Aa, salak. Daha önceki videolarda vermiş miydim bilmiyorum ama bu videoya vereceğim. Ee, adresimi. Ha. Ne lan? Offside mi? Oha. Ne ara offside? Benim haberim. Ya ne offside'ı? Bu oyunda offside kararları bozuk abi. Sonra da adam geriye kaçıyor, offside oluyor. Ne? Çok saçma lan. Sağ kanattan saldırı yapacağım son beş dakikada. iki dakika uzatma verecek kesin. Gider beş dakika verir vallahi küfreder ha. Vur kafayı. Ya nasıl kafa vuruyorum be. Çok iyi geldim sağ kanattan. Ben böyle ortada hep kanatlardan gelirim. Ortadan paslaşarak gelmem mesela. Kanatta paslaşırım. Gelirim ortaya açarım. Golse gol, değilse değil. Abi gol nasıl attıysan attın. Sonuca bakacaksın. Gol mü? Gol. Tamam bırak ya.
Kötü gol güzel gol diye yok benim için yani. Şaka lan şaka. Golün güzeli de var, kötüsü de var. Adam beleşte alıyor topu kalenin önünde. Direğin dibinde duruyor. Alıyor, vuruyor, gol oluyor. Ha, öyle nasıl güzel gol olur. Mesela aylık, aylık oynuyoruz. Adam direğin dibinde bekliyor. Son anda Aa, artı bir verdi işte yine. Fikirlerin uçurması. İşte hani kalenin arkasında kaçacak ki vurulmasın. Abi adam geliyor. Top direğe çarpıyor. Bir vuruyor, top doksana gidiyor haliyle. Ondan sonra vay efendim müthiş gol. Allah onu yeme. Vallahi küfür ederdim ha onu yeseydi. Bak öyle güzel gol olurdu mesela hani. Örnek. Allah Allah oyun kastı nedense. Gerçi arada sırada kasıyor. İlk yarı bitti arkadaşlar. Ben videoyu burada keseyim. Hemen kaldığım yerden devam edeyim.